Kur'an'daki kıssalarla ilgili şunu da söyleyeyim, ondan sonra doksan şey diğer ayet-i kerimeye geçeyim. Kur'an-ı Kerim'deki alan kıssalar sadece geçmiş yansıtmakla kalmaz, zamanımıza ışık tutmaktadır. Geleceğe kılavuzluk etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de önceki peygamberler dönemlerinde olan olumlu ve olumsuz davranışları hatırlatmakta. Olumsuz hallerden sakınılmasını, olumlu yönlerin alınması tavsiye edilmektedir. Kıssalarda belirlenen sebeplerine bakıldığında Nuh kavminin şirk koşması, zulüm ve ahlaksız olmaları sebebiyle suda boğulduğu zikredilmektedir. Ad kavminin, Hud Aleyhisselam'ın gönderildiği Ad kavminin Allah'ı inkar ederek şirk koşmuş olmaları, isyan ve kibir, o devasa görkemli gökdelenler tabiri caizse, gökdelenlere sahip olmaları ve o sahip olduğu mallar ile kendilerini gurur, kibir, enaniyet sonucu ısrar etmeleri sebebiyle üzerlerine Allah-u Teala'nın taş yağdırdığını, onları o şekilde helak ettiğini görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin şirk yine koşması ve zulmetmeleri neticesinde cezaya çarptırıldığını, Lut Aleyhisselam'ın gönderildiği kavmin o döneme kadar görülmemiş, o döneme kadar hiçbir toplumda görülmemiş e, inkar, fuhuş ve ahlaksızlık neticesinde Allah-u Teala'nın kendilerini helak ettiğini görüyoruz. E, Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin yine ölçüde ve tartıda hilekarlık yaptıkları sonucu, bu şekilde insanlara zulmetmesi sonucu helak olduklarını görüyoruz. Velhasıl toparlayacak olursak, ne yazık ki şu an yirmi birinci asırda iki bin yirmi bir yılındaki dünya üzerinde yaşayan toplumlara baktığımızda hemen hemen şu sayılan peygamberlerin kavmin e, azaba uğramalarına neden olan bütün hastalıklar tabiri caizse var. Ona da bunlardan dolayı bizleri helak etmesin. Bunları ıslah eylesin. Hidayet nasip eylesin. Şuur nasip eylesin, bilinç nasip eylesin diyoruz. Ve Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu dua ile devam ediyoruz. Musa Aleyhisselam öyle diyor. Ya Rabbi, içimizdeki sefihlerden dolayı, içerimizdeki beyinsizlerden dolayı tabir caizse bizleri helak etme. Dünyadaki bunca ahlaksızlıktan dolayı, bunlardan dolayı bizleri azab ile cezalandırma ya Rabbi diye Musa Aleyhisselam'ın yalvardığı gibi biz de Rabbimize niyaz ediyoruz.